Size Mason teşkilatının kurallarını yeniden belirleyen bir adamın mektubunu okuyalım. Okuyunuz Tahsin Paşa.
Amacımıza ulaşmak için öncelikle bir dünya savaşı çıkartmalıyız. Bu sebeple Rusya'da çarı zayıflatıp ateizmi ve komünizmi hakim kılmalıyız. Ajanlarımız vasıtasıyla Britanya İmparatorluğu ve Alman İmparatorluğu arasında gerginliği körükleyerek savaşa zemin hazırlamalıyız. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında ardından İkinci bir Dünya Savaşı'nı çıkarmalıyız. Ve bunu gerçekleştirmemiz için faşistler ve Siyonistler arasında savaşla sonuçlanacak bir harp oluşturmalıyız. İsimleri Nazi olacak olan faşistleri savaş sonunda yok etmeli ve savaş sonrası
Filistin'de bir Siyonist devlet kurulacak.
Üçüncü Dünya Savaşı'nı çıkarmamız için İslam aleminin liderleri ve Siyonistler arasında ajanlarımız vasıtasıyla ayrı düştükleri konular üzerinden gerginlik çıkartmalıyız. Ve bu hengame içinde diğer milletleri bu konuda fiziksel, ahlaki, ruhsal ve ekonomik olarak çökmeleri için mücadeleye zorlamalıyız.
Üçüncü savaş İslam alemi ve Siyonistler arasında olacak.
Ve bu savaş Müslüman dünyası ve İsrail devletinin birbirlerini yok edecekleri şekilde dizayn edilmeli. Ve bu hengame içinde diğer milletleri bu konuda fiziksel, ahlaki, ruhsal ve ekonomik olarak çökmeleri için mücadeleye zorlamalıyız. Nihilistlerin ve ateistlerin önlerini açmalıyız. Üçüncü Dünya Savaşı sonrası
Dinler ortadan kalkacak ve ateizm kazanacak.
Ve müthiş bir sosyal çöküş provoka etmeliyiz ki böylece bu kanlı kargaşa ve vahşetin doğurduğu korku içinde mutlak ateizm etkisi ortaya çıksın.